Çerkezköy ilçe merkezinden geçen Çorlu ve Pınarca dereleri yıllardır süren ihmal ve bakım eksikliği nedeniyle adeta mikrop yuvasına döndü. Özellikle Hükümet Caddesi ile Şehit Teğmen Akın Akın Caddesi arasındaki güzergahta yer alan dere yatakları biriken çöpler, yoğun otlar ve kötü kokularla çevre halkının sağlığını tehdit ediyor. Yetkililerin uzun süredir müdahale etmemesiyle birlikte derelerde su akışı neredeyse tamamen durmuş durumda. Bunun sonucu olarak dere yataklarında biriken çöplerin yanı sıra otlar bir insan boyunu aşacak şekilde büyürken hem görüntü kirliliği oluşturan hem de mikropların yayılmasına neden olan bu durum çevre sakinlerini de rahatsız ediyor. Havaların mevsim normallerinin üstünde seyretmesiyle birlikte derelerden yayılan kötü koku çevre sakinlerinin hayat kalitesini olumsuz etkilerken derede yaşayan canlılar da bu pislikten nasibini alıyor. Bu görüntülerin Çerkezköy'e yakışmadığını kaydeden vatandaşlar kaderine terk edilen dereler için yetkilileri göreve davet etti.